Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Eski sınıfımdaki bir arkadaşımın kanalını ifşalayacağım. İfşalayacağım dediğim trolleyeceğim. Şimdi şarkılı videoları arada bir şey yapacağım. O yüzden az az geçmem gerekiyor. Burada bayağı cringe videoları var. Ne yapsam ne yapsam hangi videosu? Mistik hareket. Hemen durduralım. Yorum yok. Hepsini. Bu da olmaz. Bakacağım bir. Hepsini sansürleyeceğim. Kanal adını falan. Çünkü çok bilinen bir kanalı yok. O yüzden şey gibi olsaydı, Ahmet Can Dündar falan olsaydı belki gösterirdim. Hangi kanalını, hangi videosunu yapsam ki? Hepsi kapalı ya. Bak. Hep şarkı var. Bu da olmaz. Burada yorumlar var. Şimdi ne yazacağım? Söyleyeyim mi? İsmini söylerim de kanal adı olmayacak. Yazdıklarımı görüyorsunuz zaten. Defne. Ne yazsam? Sınıftaki Aras Ar mı? Şu an okulumu çok çok değişik, çok ciddi bir şey yazacağım. Şu an okulumu ne yazsam? Futbolda temsil ediyorum. Temsil.
Çok güzel bir yazı yazacağım. Örümcek vardı. Mesajı futbolcu seçmelerinde ne yazsam ya? Yorum adım o yüzden bu. Ne yazsam lan? Bu ve ve eğer iletişime geçebiliyorsan görürse artık. Hemen bakalım kaç dakika olmuş. Bayağı olmuş ha. Dur. Aynı mesajı şey yapayım. İlk videosu. En sonki videosunu yapalım. Ah sarıl, arvah sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Ya bir videomda şarkı olmasın Allah'ım lütfen. Hepsini durdurmak gerekiyor ha. Hepsini tak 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 tak. Ah sarılar. O. İşte söyleyemiyorum. Geri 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 geri. Just bekle. Hemen ses. Ses yok adamın. Bunu yapan kötü biri. Sadece onu biliyorum. Bizim sınıfta da böyle biri vardı. Ne oldu lan? Hayır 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 bir şey yapmayacağım ben. Ah, sarılar. <laughs> Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Şu an bulutlardayım. En sonki videosuna. Son yüklenen bu o zaman. Ah. Evet. Video devam ediyor. Troll'e devam ediyoruz. Çok açıklayıcı bir şey oldu. Ne? Neyse. Mesajı gelene kadar şey yapacağım. Ne diyeyim? Öf. Mesajı gelene kadar bekle, bir şeye baktım. Heh. Mesajı gelene kadar bu video burada sonlanıyor.